Elektrik tarifelerindeki yükseliş bildiğiniz üzere hem enflasyonu yükseltecek, hem esnaf sanatkarın hem de konutların bu durumda ödedikleri fatura misli misline artacak. Gerçekten de bu enflasyonu körükleyecek en önemli girdi maliyetleri. Bildiğiniz üzere artık her şey doğalgaz, elektrik. Dolayısıyla bunların maliyetlerini vatandaşlar ödemek zorunda kalacaklar. Zam yaparak tasarruf olmaz. Ancak tasarruf eğitim ve bilinçlemeyle gerçekleşebilecek işler. Yani ilkokuldan başlayıp üniversiteyi bitirene kadar bu konuların insanların bilincinde olması lazım ki ev sahibi olduklarında bunları kullanabilsinler. Ancak hayatın gerçeği öyle değil. İnsanlar normal faturalarını ödeyemiyorlar. Bugüne kadar tabii devletimiz ciddi destekler veriyordu. Ama bundan sonraki bu kullanılacak elektrikle ilgili kilovatların düşürülmesi daha ziyade düşen kilovat saatiyle ilgili de değil, bildiğiniz üzere yükselen elektrik faturalarındaki aşağı yukarı 1-2 kat daha artacağının işaretini veriyor. Dolayısıyla buzdolabındaki eti, dolaptaki soğuk meşrubatı veya sanayide kullanılan elektriği, sokağın aydınlanması için dükkanın vitrinlerinde kullanılan elektriğin tasarrufunu da yapmak çok mümkün görünmüyor. Ancak bilinçli bir tüketim, işte avizelerdeki lambaların vesairelerin azaltılmasıyla belki mümkün olacak. Ama bildiğiniz üzere artık akıllı binalar, her şey elektrikle ilgili. Yani klimanızı çalıştırırsanız veya işte soğutucularınızı çalıştırdığınız zaman ki ne kadar tasarruf enerjili alsanız bile yüksek bir maliyet getirecek. Bu konuda tekrar bir düzenleme yapılıp esnaf sanatkarın veya bu konudaki konutlarda kullanılan elektriklerin fiyatlarındaki bir düşüş sağlanması en azından enflasyonun körüklememesi açısından da önemli. Bildiğiniz üzere enerjinin %75'ini dışarıdan temin ediyoruz. Vatandaşın bunu bilinçli bir şekilde kullanmaya zaten faturalardan gelen yükseklikten dolayı kendileri aile bireyleri artık odadan odaya geçerken bile elektriği takip eder hale geldi. Ama ticarethanelerde, esnaf sanatkarın küçük dükkanlarında bu imkanı sağlamak çok da zor. Dolayısıyla bunun tekrar gözden geçirilip eski tarifenin belirli bir süre enflasyonun düşüşünün sağlanması açısından çok önemli. Elektriğin kullanımındaki hassasiyeti bilinçlendirerek vatandaşlarımıza aynı şekilde de sokakların aydınlık olmasının sağlanması, can güvenliğinin, mal güvenliğinin olabilmesi için de çok önemli. Biliyorsunuz artık bütün tedbirler, alınacak bütün Yapılacak işlerde işte kamera olsun, işte gece alarm olsun veya çalışan dolapların sabaha kadar soğutacağı, bozulacak maddeler olsun, hepsi çok önemli. Artık sebze meyvede bile soğutucuya, soğuk hava deposuna ihtiyaç var. Bunların hepsi maliyeti artıracak. Bunların tekrar gözden geçirilmesi, vatandaşın bunları kullanırken en azından tasarruf etmesiyle ilgili kamu spotları, işte televizyon, medya, yerel yönetimler vesaireyle ancak bunun desteklenmek suretiyle billboardlarla vatandaş bu tasarrufu zaten yapmak zorunda kalıyor. Çünkü faturalar çok yüksek. Herkesin şikayeti zaten elektrik, doğalgaz, hava doğalgaz olarak da insanların bütçelerine ağır bir maliyet getiriyor. Bu konuda tabii işte ısınmada tasarruf ne kadar sağlanır, ışıksız ne kadar oturulur? Ancak bu konuyu vatandaşlarımızın daha da dikkat ederek bu kilowatt saatlerdeki düşüşün sağlanmasının gerekliliğini de vurgulamak istiyorum. Tabii bu arada da biliyorsunuz apartmanların aynı şekilde sebze meyve ekenlerin kullandıkları suyun da netice itibariyle hepsi elektrikle olduğuna göre bunlarda da ayrı bir tarifenin olması lazım. Çünkü hayat pahalılığının en büyük etkeni yapılan bu girdi maliyetlerindeki artışlar.